Ne yiyeceksiniz?
Kanka ben lahmacun almak istiyorum 3 tane.
Daha
3 tane.
Aynen 3 tane.
oğlum yiyeceğim mi?
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Bayağı.
Merhabalar tekrar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siparişinizi alayım. Ne arzu edersiniz?
Abicim ben 3 tane lahmacun, bir tane ayran, tatlı olarak var mı tatlınız?
3 lahmacun. Tabii tabii.
Sütlaç alayım ben bir tane de.
Tamam hemen.
Ben
Siz ne istersiniz?
Çok acıktım.
Abi ben kaşar pide istiyorum.
Kaşarlı pide. Kaç tane?
Kaşar pide. Bir porsiyon olsun.
Bir porsiyon.
Nasıl bir porsiyon diye ne edecek?
Bir de
Siz ne alırsınız, arzu edersiniz?
ben bir buçuk pide, bir de ayran. Bir de tatlı yerinde sütlaç.
1,5.
Hepsini yiyeyim de ondan sonra çok acıktık ya.
Bu sizin. Buyurun arkadaşınıza uzatın.
Ne yapıyorsun acaba?
Ben hayal mi görüyorum?
Allah Allah.
Abi biz şey söylemedik.
Yanlışlık mı var abi?
Buyurun.
Yanlışlık var galiba. Teşekkür ederim.
Sorun ne oldu abi?
Galiba
Hemen
Yanlış mı verdik siparişi?
ikramları.
şöyle buyurun.
Abi biz pide söylemiştik, lahmacun söylemiştik.
Şöyle peçetenizi de vereyim.
Yanlışlık olmuş olabilir.
Şöyle kaşıklarınızı da vereyim arkadaşlar. Arkadaşlar,
Ben pilav kuru söylemiştim ya.
evet.
Hocam lahmacun pide söylemiştik.
Bugün 18 Mart arkadaşlar. Sizler de biliyorsunuz. Lahmacun, pide, birçok ürünlerimiz var mevcut. Sizler de siparişini vermiştiniz. Ama bugün menümüzde sadece ve sadece üzüm hoşafı var. Çünkü
Bir
1917 yılı 43. Alay 1. Piyade Taburu 1. Bölük Yemek Listesi. 15 Haziran sabah üzüm hoşafı, öğlen yok, akşam yağlı buğday çorbası, ekmek tam. 26 Haziran sabah yok, öğlen yok, akşam üzüm hoşafı, ekmek tam. 21 Temmuz 1917'den itibaren başlayan ordu emriyle ekmek istikakı 500 grama indirilmiştir. Çünkü un ve ekmek kalmamıştır. Vatanı dedelerimiz, atalarımız yarı aç, yarı tok şekilde bize vatana emanet hizmet ettiler. Vatanımızı kurtardılar. O yüzden ben de bugün sizlere üzüm hoşafımızı ikram etmek istedim arkadaşlar. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Allah şükürler olsun. Şu an çalıştığım, ben burada garson olarak çalışıyorum firmamızda. Her lokantada bizde de bir sürü seçeneğimiz var. Ama bugün günlerden 18 Mart. Bizim az önce de arkadaşlarımıza dediğimiz gibi yarı aç, yarı tok bu vatanı dedelerimiz, atalarımız karnım aç diye bahane etmeyerek vatanı kurtardılar. Savaştılar, mücadele verdiler. Ben de şu anda burada misafir olan gençlerimize aslında şükretmemiz gerektiğini ve ne durumlarda bu Çanakkale Savaşı'nda mücadele ettiklerini onlara bir nebze olsun hissettirmek istedim. Duygularına inmek istedim elimden geldiğince.
Biz arkadaşlarımızla geldik normal yemek yemeye. Pide sipariş etmiştik. Tabii önümüze hoşaf gelince hepimiz şaşırdık. Yani bir karmaşa oldu, karıştırıldı sandık. Lakin şehitlerimizin işte bizim için savaşırken yediği yemekler geldi önümüze. Tabii insan, şimdi biz burada normal rahat yemek yiyorsak onların sayesinde, onların halinden de anlamamız gerekiyor. Yani şahsen benim gözlerim doldu bu konu karşısında. Çalışanlara da işte herkese çok teşekkür ederiz bize bu duyguyu yaşattıkları için.
Şehitlerimiz için buyurun bir komposto ikram edelim.
Buyurun buyurun. Şöyle buyurun, şöyle buyurun. Birer tane ekmek, bir kaşık da verirsen arkadaşlar.
Buyurun efendim.
Kaşık da ver.
Kaşık verelim. Çanakkale şehitlerimizin hatırına buyurun efendim.
Buyurun teyze, buyurun.
Buyurun abi, buyurun.
Buyurun efendim. Buyurun sayın misafirlerimiz. Buyurun. Buyurun efendim şehitlerimizi hatırlamak için. Ekmek de verelim efendim arzu ederseniz.
Hem ekmek de verin, ekmek de verin arkadaşlar. Birer tane ekmek.
Gene gideriz işte. Acilden çıktık, acile gideriz. Buyur amca, gel.
Faaliyetimiz 106 yıl önce Gazi Mustafa Kemal'in ve silah arkadaşlarının kazanmış olduğu zaferin anısına biz bugün üzüm hoşafı ve kuru ekmek dağıtıyoruz. Onlar bu vatanı bir parça ekmek ve kuru üzümle kazandılar. Biz de onların anısına bugün böyle bir şey yapmayı düşündük.
Buyurun buyurun abla gelin abla gelin.